Oğlum, kızım, çoluğum, çocuğum, hep şeylerim, torunlarım hep Ankara'da. Köy dedesi Şerefli Koçsar köyüm. Oğullarım istedi, karısı, karısı istemiyor. Karılar istiyor, kocası istemiyor.
Sizi çok üzüyor.
O da beni çok üzdü, iyice düştüm tarpadan. Ondan sonra benim kız dedi ki dur ana dedi. Gayrı buraya yazdırdılar beni. Üzülmüyorum dedim.
Var mı?
Var, on tane torunum var.
Teyzemizin tertemiz yüreği anlam vermiyor evladının anayı babayı terk edişine.
Ben buraya gelince duydum ananın anaya babaya bakılmadığını. Halbuki anaya babaya bakılır, der, o, o nasıl büyüttüyse o da öyle. Anne, annenin ayağının altına cennettirler, cennete şey. Ama hiç bunu bilen yok. Acık şeyden dolayı okumuş yani, acık Allah'ın kitabını bilecek biri olursa öyle olmaz.